Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin'de ufak çaplı bir yeşil mum yaktı. Yalnız bu yeşil mum çok çok önemli. Şimdi size neden önemli olduğunu anlatacağım. dört saatlik grafikte Bitcoin'e bakıyoruz. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ancak çoğu şeyi anlamanıza fayda sağlayacağını düşünüyorum. Hemen analizimize geçelim arkadaşlar. Bu arada resmiyeti bırakalım. Sonuçta hepimiz abi kardeşiz. Hemen bakıyoruz şimdi kardeşim. Bak bu yukarıdan gelen bir düşen trend var dört saatlikte. Çok dikkatli izle. Birçok şeyi anlayacaksın. Şimdi bakın, birinci temas, ikinci temas. Burada yaklaşmış ama herhangi bir şekilde temas kesinlikle yok zaten. Şimdi bu dört saatlik mum bizim için neden bu kadar önemli? Bakın arkadaşlar, bu düşen trend sonunda dört saatlik mumla birlikte kırıldı. dört saatin bitmesine ortalama bir saat kadar süre var. Büyük ihtimal dört saatlik mumumuz elli altı bin iki yüz üzerinde kapatma sağlayacak. Şimdi elli altı bin iki yüzlük kapanış bizim için ne demek? Bakın elli altı bin iki yüz üzerine kapattığı anda büyük ihtimal elli dokuz bin sekiz yüzlere kadar bir yükseliş gelmesi muhtemel. Yani şu hareketi de yapabilir. Bakın şöyle. Şu hareketi de yapabilir. Ya da direkt bir sonraki dört saatlik mumla direkt yukarıda çıkabilir. Ben yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Ama yine de bu hareket eğer fake ise, bu arada şunu da yapabilir. Bu mum sonuçta bir teyit alması gerekiyor. Tekrar kırdığı direnci test edip yukarı o şekilde hamle yapabilir. Bunların hepsi aklınızda olsun. Şimdi verecek olduğum rakamlar çok önemli. elli altı bin yüz seksen, elli altı bin iki yüz diyelim. elli altı bin iki yüz seviyesi dirençti. Artık destek olarak çalışacak. Önemli olan bu desteğin kırılmaması. Bu kırılmadığı takdirde dediğim gibi elli dokuz bin sekiz yüzlere kadar bir yükseliş olabilir. Ama asıl önemli dediğimiz direnç seviyemiz bana göre altmış bin üç yüz bandı. altmış bin üç yüz bandı kırılmadığı sürece yükselişten bahsedemeyiz arkadaşlar. Bu mum şu anda fake mi değil mi bunu tam olarak bilemeyiz. O yüzden yanlış bir hamle yapmayalım. Biraz bekleyelim. Gerekirse yüzde üç, yüzde beş, yüzde on yukarıdan alalım. Alım yapacaklar için söylüyorum. Ama teyitli bir şekilde alalım. Şu anda almak isteyen arkadaşlar on bir kapanışından sonra örnek veriyorum. elli altı bin iki yüz seviyesini destek olarak görüp bunun yüzde iki, yüzde üç altına stop koyarak işlemi deneyebilir. Genelde yükseldikten sonra alıyoruz. Ama ben diyorum ki en azından elli dokuz bin sekiz yüz direncini destek olarak kullanmaya başlayalım. Ondan sonra alıma geçelim. Yani şimdi Bitcoin'e uzun vadeli olarak da bakacak olursak Şöyle baktığınızda arkadaşlar bakın bu hareketleri genelde yapmış. Mesela örnek veriyorum altı Temmuz, beş altı Temmuz itibariyle şurada bir dip yapmış gibi görünüyor. Yükseliş başlamış gibi görünüyor ancak bakın burada mesela alım yapmamız gereken nokta burası için söylüyorum. Tam olarak şurasıydı. yetmiş bir bin yedi yüz elli sekiz üzerinde kapatmadığı sürece alım yapılmayacaktı. Bu hareket fake. Birincisi. İkincisi bakın şurada tekrardan bir yükseliş yapıyormuş gibi görünüyor. Ancak burada da aynı şekilde bu sefer direnç seviyemizi düşürüyoruz. Örnek veriyorum şurası yetmiş bin seksen, yetmiş bin bandı veya şöyle söyleyeyim ortalama şurası desek altmış sekiz bin üç yüz. Mesela altmış sekiz bin üç yüz üzerinde kapanış gelseydi çok çok iyiydi. Şimdiki direncimiz o yüzden şurası olacak altmış dört bin iki yüz yirmi. altmış dört bin iki yüz yirmi üzerinde günlük bir kapanış gelirse Bitcoin için yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Haftalık grafiğe baktığımızda da bakın durum gerçekten vahim. Onu da söyleyelim. Şu anda herhangi bir ibare yok. Yine aynı şekilde haftalıkta da günlükte olduğu gibi altmış dört bin iki yüz yirmi seviyesi bizim için çok çok önemli bir direnç. Bu direnç desteğe dönüştükten sonra yükseliş devam edebilir. Alımlar o dakikadan sonra yapılabilir. Şu an için beklemedeyiz. Size bunun gibi her gün düzenli olarak video çekmeye devam edeceğim. Sizden tek bir ricam, bu videoyu beğenip nokta da olsa yorum atarsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Analiz istediğiniz coinler varsa yorum kısmından yazabilirsiniz.